Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya bir kenti daha işgal etti, çok sayıda İHA düşürüldü. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Rus ordusunun Ukrayna'da savaştaki eylemlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Rus askeri birliklerinin Ukrayna'daki taarruzlarının sürdüğünü belirten Konashenkov, Rus ordusunun sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti güçleriyle Krasny Liman şehrini tamamen kontrol altına aldığını söyledi. Konashenkov, havadan fırlatılan yüksek hassasiyetli füzelerle Bahmut yerleşim biriminde Ukrayna ordusunun 30. Mekanize Tugayı'nın ileri komuta merkezinin ve Soledar yerleşim biriminde Bölge Savunma Birliği Komuta Merkezi'nin vurulduğunu ifade etti. Bunların dışında 5 gözlem komuta noktası, askeri birlikler ve teknik araçların bulunduğu 17 alan, Donetsk bölgesindeki Mironovka, Bahmut ve Nırkovo yerleşim birimlerinde 4 mühimmat deposunun imha edildiğini aktaran Konashenkov, Rus Hava Muharebe Taktik Birliklerinin bir günde 6 komuta merkezi, 1 iletişim merkezi, 4 mühimmat deposu, 2 Grad çok namlulu roketatar bataryası ve 50 askeri alanı yok ettiğini dile getirdi. Konashenkov, hava saldırıları sonucunda 260'tan fazla milliyetçi güç etkisiz hale getirildi. Bunun dışında Rus Hava Kuvvetleri bir günde Harkiv bölgesinde Barvenkovo ve Herson bölgesinde Orehovo yerleşim biriminde havada Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait 2 Su-25 savaş uçağını düşürdü, dedi. Rus Hava Savunma Sistemi'nin Zaporijya bölgesinde Orehov yerleşim birimi yakınlarında Ukrayna'ya ait Mi-8 model helikopteri düşürdüğünü de aktaran Konashenkov, Mykolaiv, Luhansk ve Harkiv bölgelerindeki farklı yerlerde 18 Ukrayna insansız hava aracını vurduklarını söyledi. Konashenkov, Luhansk, Harkiv ve Herson bölgelerinde Toçkavu balistik füze ve çok namlulu roketatar füzelerini havada imha ettiklerini bildirerek, füze ve topçu birliklerinin 57 komuta merkezi, 618 askeri alan ve 42 topçu bataryası ile 2 çok namlulu roketatar bataryasını ateş altına aldığını kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.